İlayda arkadaşımız kalemimi kıracakmış güya. Kırdığını zannediyor ama Cuma günü ben ona finalde kimin kalem kırdığını göstereceğim.
Ne oldu İlayda?
Şekerli bir ölçüdür.
Buradan herhalde ilham alıyordun sen.
Bu geminin kaptanı benim, o yüzdendir.
Böyle sallanıyorsun.
Böyle siz sallanacaksınız Cuma günü böyle böyle.
O ilham aldığı dümeni yarın finalde yanında getirsin. Ay.
Ay nedir yani? Sen benim kalemimi kıramazsın çünkü benim kalemim demirden. Demirden.
Demir de paslanır tatlım, o da kırılır, sen merak etme.
Evet. Paslanmaz canım. Doğru konuşuyorsan.
Yo, paslandırır. Algılayamıyorsun diye nöroloji dedim.
İstersen beraber izleyelim, olur mu?
Nöroloji.
Burada sabır mı çekiyorsun?
Aslı Hünel ile Gelin Evi yeni bölümüyle yarın Show TV'de.